Merhaba hanımlar, İğneli Oyalar YouTube kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz şuradan sol üst köşeden abone olursanız sevinirim. Ee, abone olmak ücretsizdir tamamen arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız aşağıya yorum yapabilirsiniz. Beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Bugün sizlerle zürafa çalışması yapalım. Ee, ip eklemeyi falan göstereceğim sizlere. Öncelikle şöyle ipimi altı doğru sürükledim ve kıvırdım. Parmağımı doladım. İğnemle bu şekilde altı doğru ittirdim. Normalde belli olmuyor arkadaşlar ama kamera karşısında anca bu kadar oluyor. Biraz daha geriden düğüm atsaydım. Ben arayı biraz fazla açmışım. İp ekleme şeklim bu şekilde.
Şu an sizlerle model paylaşamıyorum. Ee, çünkü ağır bir modeli çalışıyorum. Hani burada sizlere gösterebileceğim bir model değil gerçekten. Ama short videolarına kısa kısa videolar atıyorum. Oradan görebilirsiniz ağır modelimi. Hani burada kamera karşısında yapılabilecek bir model değil gerçekten. Model bu yazmayı çekileceği için e, zürafayı da başlamış olayım dedim burada sizlerle birlikte. Hem de sayfam boş kalmasın. Sayfama destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Bu yazmanın kumaşı farklı bir kumaş. O yüzden parmağınıza dolanmıyor. Tekrar tekrar her seferinde dolamak zorunda kalıyorum. Biraz dolaması zor. Evet, benim zürafam bu şekilde. Gerçekten kıvrılmıyor. Ee, çakmakla yakmaya da çalıştım ben bunu daha önceden. Ama çakmakla da yanmıyor. Yani yazmayı yakmaya çalışıyor o zaman. Çünkü naylon bir yazma değil bu arkadaşlar. Bez bir yazma olduğu için çok sıkıntılı. Yani kumaşı farklı. Kenarlarını yakmaya çalıştığımda e, her tarafını şeye sarmıştı. Ateş olmuştu her tarafı. Naylon yazmaya benzemiyor. Yünü farklı. Çok yumuşak, çok hassas. Kamera karşısında çalışmak gerçekten çok zor.
Sanırım on dakikadan fazla yapamayacağım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.